İş makinesi şu anda zor durumda, gerçekten kaymış. Arkadaşlar onu çıkarmaya çalışıyorlar. Bakalım çıkarabilecek miyiz? Şimdi düşüncelerinizi almak istiyorum.
Düşüncelerimiz işte bizim şenlik yapacağımız alan. İşte bugün yol çalışmaları vardı. Bir tane işte makinamız az kalsın devriliyordu ki şükürler olsun öyle bir e, şey olmadı. Şu anda işte Sıftı mevkindeyiz. Pazar günü yapacağımız olan şenlikte bütün Gerger halkını davet ediyoruz. E, kazasız belasız bitmesini temenni ediyoruz.
Şimdi yanımızda gerçekten bu işe emek veren gençlerimiz var.
Evet.
Köy gençleri. En azından onlar da komisyon kadar çalışıyorlar. Allah razı olsun.
yüz bin liraya yapan adam.
Özellikle tuvaletlerimizi onlar inşa ettiler. Yaklaşık bir haftadan beri çalışmalara devam ediyor. Bülent'ciğim, bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ya biz arkadaşlar olarak elimizden geleni yapıyoruz. Yani köy halkı olarak e, İstanbul'da gelen abilerimiz memnun kalsın diye elimizden gelen her çabayı sarf ediyoruz yani. Evet, gördüğünüz gibi alan e, hazırlandı. Otoparkları, tuvaletler yapıldı. E, yollar yapılıyor. Daha devam ediyor. Böyle.
Şenliğe hazır, hazırlık yani son aşamada.
Evet evet az kaldı. Aşağı yukarı birkaç.
Şimdi ne, ne göreviniz kaldı? Bir çadır kurma kaldı.
Bir çadırlar kaldı. İşte Adıyaman Belediyesi'nden çadır gelecek. Bir kıl çadırları kuracağız. Onlar kaldı şu anda.
Tamam.
Bülent.
Göberek oynuyor şimdi.
Bülent avcı ya patlamışı. Taş mıydı o?
Ne diyeyim, gerçekten bizim eski çadır yeri <laughs> gitti. Can sağlığı olsun, bizim millet sağ olsun. Gerçekten güzel yani. Uğraşsan gerçek güzeller güzeldir. Kötülükte bir şey çıkmaz. Ne mutlu bize böyle bir şeyler nasip oluyor bizim. Herkese pazar günü bekliyoruz. İnşallah hayırlısıyla geçer, kazasız belasız. Gerçekten burada bu dozerci arkadaşlar burada buraya sıkıntı çektiler. Sonu şükür selametle geçti. Buna da şükür.
Şimdi e, biliyorsunuz iş makineleri çalışıyor. E, gümbür gümbür devam ediyor çalışmalarımız. E, komisyon çalışıyor, gençler çalışıyor. E, son aşamaya geldik. Bu konuda ne diyorsunuz? Özellikle Gerger halkına.
Valla Gerger halka, halkına diyeceğimiz, geçen sene e, aynı bu tarihte burada bir piknik düzenlemiştik. Ondan da bayağı başarılı olduk. Başarılı olduğumuzu tahmin ediyoruz. Bu sene de Allah'ın izniyle amacımız e, pikniğimiz Gerger'e hayırlı olsun.
Bütün gergerleri buraya bekliyoruz. İnşallah e, yağmursuz, e, kazasız belasız bir piknik olur. Herkesi Allah'ın izniyle herkesi bekliyoruz pazar günü buraya. Herkese teşekkür.
Şimdi e, piknik son aşamada biliyorsunuz. E, bu konudaki görüşlerinizi almak istiyorum.
Valla piknikle alakalı çalışmalar devam ediyor. Hemen hemen son aşamaya gelindi. Bütün Gerger halkını bekliyoruz. İnşallah Gerger'e hayırlı olur. Bütün Gergerleri bekliyoruz. Yaşlısı, ihtiyarı, genci herkesi bekliyoruz. İnşallah herkes için hayırlısı olur.
Aşağı Dağılca Gençlik Komisyonu'nun organize ettiği ve bu sene ikincisini düzenlediğimiz e, Kurdek Yaylası Şenliği e, gerçekten müthiş bir şekilde şu anda son hazırlıklarını yapıyoruz. Demin gördüğünüz gibi iş makineleri de e, yoğun bir şekilde çalışmalarını sürdürüyorlar. E, yollar yapılıyor, park alanları yapılıyor, e, güzergahlar ayarlanıyor ve e, pazar gününe kesinlikle böyle e, tam donanımlı bir şekilde hazırlanmak için e, gayret sarf ediliyor. Özellikle komisyon üyeleri e, her yerde e, her adım kontrol al, e, altında tutarak e, etkinliğin daha sağlıklı bir şekilde yürümesi için eline geleni yapıyorlar. E, bir tarafta komisyon üyeleri çalışırken diğer tarafta da köy gençleri de e, müthiş bir çalışma sergiliyorlar. Daha önce de e, tuvaletler yapılmıştı, yol güzergahları falan e, ayarlanmıştı. Bir e, anlamda güvenlik toplantıları, kaymakamla e, işbirliği halinde çalışma ve e, Gerger halkının e, duyarlılığı göz önüne alınarak yapılan çalışmalar e, sergileniyor şu anda. Ve tüm Gerger halkı, e, abartmıyorum, tüm Gerger halkı şu anda etkinliğe e, endekslenmiş durumda. Etkinliği bekliyor. İnşallah sağlıklı bir şekilde etkinliğimizi yaparız. Amacımız nedir? Amacımız kesinlikle Gerger'in tanıtımı. Başka hiçbir amacımız yok.
Katılımı nasıl bekliyorsunuz?
Ee, geçen sene e, yaklaşık üç bin ile dört bin arası bir e, kalabalığımız vardı. Şu anda da onun ikiye katlanmasını e, temenni ediyoruz ki e, tüm e, yaptığımız araştırmalar hep onu gösteriyor. Ona göre hazırlıklar yapıyoruz. Ona göre e, çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ve ya, e, şu ana en az e, altı bin kişi e, burada e, halkımızı bekliyoruz.
Bu, bu konuda komisyon geçen seneye oranla neler ekledi şenliğe? Neler kattı üstüne?
Şimdi geçen sene e, sanatçılarımız daha azdı. E, bu sene ikiye katladık. E, geçen sene yemek yemeklerimizde biraz e, e, düzensizlik vardı. Özellikle dağıtımda. Şu anda onun e, tüm e, önlemlerini almış durumdayız. Kesinlikle halkımız burada aç kalmayacak.
Çok güzel.
Kesinlikle halkımız aç kalmayacak. Bütün e, uğraşlarımız, bütün emeklerimiz bu yöndedir. Yani ilk hedefimiz burada halkımızı kesinlikle e, bir şekilde karnı doymuş olarak göndereceğiz. Yani kesinlikle evet.
Memnun memnun bir şekilde göndermeyi düşünüyorsunuz. Sanatçılar açısından katılım neydi?
E, ikinci ikinci e, ikinci e, önemli hususumuz e, burada E, geçen sene sponsorlarımızla ilgili fazla bir yani tanıtım anlamında bir şey yapmadık.
Husus?
Kesinlikle, çünkü e, bizim burada olmamıza en en büyük dayanak olan e, sponsorlarımız. Onları bir şekilde onure etmemiz için e, elimize geleni yapacağız. Gerek canlı yayınlarda olsun, gerek görsel anlamda habercilikte olsun. E, kesinlikle onları tanıtmaya, onları onure etmeye çalışacağız.
Geçen sene oranla sponsorlar bu sene arttı mı? Ee, ne gibi katkılar oldu sponsorların?
Şimdi geçen sene e, etkinliğimizin e, e, profil resmini hani görmediğimiz için, elimizde bir veri olmadığı için e, tam olarak ne yapacağımızı bilmiyorduk. İlk e, yaptığımız ilk etkinlikti. Şu anda ikincisini yaptığımız için en azından elimizde bir veri var. Yani elimizde şu anda bir resim var ve biz o resmin e, nasıl artık e, oluşacağını aşağı yukarı tahmin ediyoruz. O doğrultuda çalışıyoruz. E, onun için tüm önlemlerimizi aldık. Sıkıntı yok inşallah. Şimdi Yasin Bey, e, demin etkinliğin e, aşağı yukarı içeriğini sıralarken sanatçılarımızı e, özellikle söylemedim ve sizden duymak istiyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Sanatçılarımızdan e, Gülistan'la Haşim Topdemir katılıyorlar. E, Mehmet Balaban, e, Selahattin Alpay, Aydın Aydın, e, Hale Nazir. Ondan sonra bu sanatçılarımızı bekliyoruz. İnşallah e, sonucunu da Yusuf Özpolat'ın yapacağı, canlı yayında yapacağı, işte sonucumuz da Yusuf Özpolat'tır.
E, Ekin T V'de canlı bir.
Ekin T V'de canlı yayında, bir de Bahar T V. Ekin T V e, ortaklaşa canlı yayında.
Evet. M- Mercan T V.
Mercan T V
Yani üç, şu anda üç tane kanaldan yayın yapıyoruz.
yayın yapacağız inşallah, Allah nasip ederse.
Pazar günü.
Pazar günü saat on birde canlı yayınımız başlayacak.
Evet.
E, saat iki civarlarında bitecek.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim ben.
Yasin Bey, bunun köye katkısı nedir? Bu şenliğin köyünüze katkısı nedir?
Sorunuzu tekrardan alayım yani.
Bu şenliğin köyünüze, Gerger'e katkısı nedir sizce?
Bu Gerger'e e, birlik beraberlik, işte İstanbul'daki gurbetteki insanlarımızın işte senede bir kere de olsa, hele özellikle bu bahar aylarında, bu pancar zamanında kendi işte yaylasını gelip bir ziyaret etmektir. Herkesin işte birlik beraberlik, dostane bir şekilde işte insanların kaynaşması açısından bizim için önemlidir yani.
Şenlikle alakalı. Şenliğimiz aslında e, normalde mevsim şartlarından e, iki hafta, üç hafta da ertelenebilirdi. Soma ile ilgili üzüntülü bir olay oldu Türkiye'de. Ama şartlar el vermediği için e, burada iki üç hafta sonra buraların kuruyacağı, işte insanlar artık buraya çıkamayacağı için bu hafta yapmak zorunda kaldık. Bu nedenle e, insanların hoşgörüsüne sığınıyoruz. Yani Soma'daki olaydan dolayı biz de çok üzüntülüyüz. Soma ile ilgili elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Bunun için bir e, hesap da açtırdık hatta. Ve buradan anacağız o e, Soma'daki olay, olaydan vefat edenleri. Ve bu konuda herkesten duyarlı olmasını bekliyoruz. Yani kimse bizi bu konuda eleştirmesin lütfen.
Şimdi biliyorsun e, Soma ile ilgili gerçekten bir hassasiyetimiz var.
Bu kadar.
E, halkımız zaten e, hep duyarlıdır. Biz de duyarlıyız. Ama bir şekilde bu etkinliği de yapmak zorunda kaldık. Çünkü e, daha önce e, sözleşmeler yapmışız. Daha önce e, kaporalar ödemişiz. Yani e, bir nevi mecbur kaldık bu şenliği. Yani ne erteleyebildik ne e, e, iptal edebildik. E, yapacağız ama bir yanda da içimiz kan ağlıyor Soma için. Ne diyorsunuz?
Yani şimdi e, sorunun içerisinde cevapların da hazır. Biliyorsun sözleşmeler yapılmış. E, televizyonda işte sanatçı arkadaşlarla. E, bir de biletler alınmış. Bu programlanmış bir şey olduğu için ama Soma'da bir talihsiz bir kaza. Ölmüşlerimize de rahmet buradan diliyoruz. Ee, ölüyle ölünmüyor biliyorsun, hayat devam ediyor. Bir şekilde e, olaydan e, Soma e, olayı on iki, ayın on ikisinin ikisinde olmuştu. E, pikniğimiz ayın yirmi beşinde. Nerede bakarsa on iki on üç gün bir zaman var. E, tabii ki içimiz kan ağlıyor ama herkesten de herkesin takdirine sunuyoruz. Ya sonuçta biz isteyerek bu Soma olayı olduktan sonra biz bu işi başlamadık. Bu önceden tertiplenmiş bir şey olduğu için e, herkesten yani nasıl bağlayayım bilmiyorum. Ya olması gereken bir şey olduğu için
Programımız devam ediyor.
yani programımız devam edecek Allah'ın izniyle. Burada diyeceğimiz tek şey yani oradan kalmamak. Burada e, yani on tane güzelliğin yanında bir tane eksiği görmemek. İnanıyorum ki e, bunu seneler boyunca biz ile şey yapmaya çalışıyoruz. Ne diyorlar ona?
Geleneksel hale getiriyor.
Görüşlerini açıkladılar Soma ile ilgili, hemfikirim onlarla.
Geleneksel hale getirmeye çalışıyoruz.
Ee, onlar, orada da hayatını kaybeden e, insanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. E, kederli ailelerine başsağlığı diliyorum. Onlara sabırlar diliyorum. E, gerçekten üzücü bir olaydı. Tabii ki ondan sonra ama hayat devam ediyor. Ne yapacaksın? Bunlar hayatta var. Teşekkür ederim.
Hadi yüreğinize kuvvet hadi. Çekiyorum çekiyorum. Ha?